Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirim ve kampanyaları incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirim ve kampanyalar sekiz Aralık akşamına kadar geçerli olacak. Kampanya derken yine hangisinden bahsettiğimi biliyorsunuzdur. İkinci üründe yüzde elli indirimli kampanyası var bu hafta. Onları da videomuzda bakacağız inşallah. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Çaykur markasının tiryaki çayına bakalım. bir kilogramlık tiryaki siyah çaylar bu hafta BİM marketlerde indirime girmiş ve bu haftaki fiyatı da iki yüz doksan beş liradan iki yüz kırk dokuz liraya indi. Soğuk dolap ürünlerindeki indirimlere bakalım. Tombik markasının piliç baton sucukları üç yüz gram ve fiyatları altmış iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa indi. Aynı markanın piliç kangal sucukları iki yüz elli gram ve fiyatları elli iki lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa indi. Bu tarafta da Erpiliç markasının acılı piliç kebapları var. dört yüz gramlık fiyatları yetmiş beş liradan elli beş liraya indi. Ve yine Tombik markasının piliç salamları. dokuz yüz gram fiyatları ise doksan dokuz liradan seksen iki lira elli kuruşa indi. Aynı markanın piliç kokteyl sosisleri de indirimde. Bunlar da beş yüz gram ve fiyatları yetmiş yedi liradan altmış liraya indi. Yine aynı markadan devam ediyoruz. Burada da dilimli piliç sucuklar var. dört yüz gram ve fiyatı seksen beş liradan altmış yedi lira elli kuruşa indi. Keskinoğlu markasının piliç şinitselleri yedi yüz gram fiyatı da yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya indi. Bu tarafta da Emin markasının dana kuzu dönerleri var. üç yüz gramlık fiyatları yüz seksen dokuz liradan yüz elli dokuz liraya indi. Bu hafta BİM marketlerdeki tavuklarda bir indirim yok. Güncel fiyatları doksan beş lira. Piliç but incikler indirime girmiş. Bunların kilogram fiyatı yüz kırk dokuz liradan doksan dokuz liraya indi. Burada Binvezir markasının beş yüz gramlık eritme peynirleri var. Tam yağlı ve fiyatları yüz seksen üç liradan yüz otuz dokuz liraya indi. Bakın yan tarafında da aynı peynirin iki yüz elli gramlık olanları var. Bunlar indirimde değil. Bunların fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Kerem ve Aknaz markasının üç yüz gramlık labne peynirleri de indirimde. Fiyatları da altmış yedi lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa indi. Yoğurtlardaki indirimlere bakalım. Dost markasının bir buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurtları. Fiyatı altmış beş liradan elli dokuz lira elli kuruşa indi. Yan tarafında da aynı markanın bir buçuk kilogramlık tam yağlı yoğurtları var. Bunların fiyatı ise yetmiş altı liradan altmış dokuz lira elli kuruşa indi. Ve Dost markasının meyveli yoğurtları da indirimde.
beş yüz gramlık çeşitleri var. Fiyatları da kırk yedi liradan kırk bir lira elli kuruşa indi. Ve burada Yeni Kavaklıdere markasının bir litrelik şalgam suları var. Fiyatları da otuz üç liradan yirmi dokuz liraya indi. Dondurulmuş ürünlerdeki indirimlere bakalım. Burada Lezzethane markasının milföy hamurları var. Fiyatları da elli beş liraya indi. Ve Keskinoğlu markasının çıtır kovaları. sekiz yüz elli gram fiyatları da yüz doksan dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya indi. Mantılar da indirime girmiş. Burada dört yüz elli gramlık mantılar var. Fiyatları da yirmi yedi lira elli kuruş. Bir de şöyle dana etli mantılar var. Bunlar da dört yüz gram, fiyatları ise yüz otuz dokuz liraya indi. dört yüz gramlık soğuk baklavalar da indirime girmiş. Fiyatları ise yüz doksan dokuz liradan yüz yetmiş dokuz liraya indi. Bir de portakallı mozaik pastalar indirimde. Fiyatları ise yüz otuz beş liradan yüz dokuz liraya indi. Burada da Ekmecik markasının dondurulmuş simitleri var. İçerisinde dört adet var. Fiyatı da elli dokuz liradan kırk dokuz liraya indi. Yumurtalardaki indirimlere bakalım. Burada bir koli orta boy yumurtalar var. Fiyatları yüz altmış dokuz liradan yüz kırk beş liraya indi. Ve on beşli büyük boy yumurtalar da indirimde. Fiyatları ise doksan dokuz liradan seksen beş liraya indi. Bir marketlerdeki bu gördüğünüz parfüm çeşitleri de indirime girdi. İkisinin de fiyatı yüz yirmi dokuz liradan yüz iki liraya indi. Meyve sebze indirimlerine bakalım. dört yüz gramlık tabaklı kültür mantarlarının fiyatı altmış dokuz liradan elli dokuz liraya indi. Şöyle hızlıca bakalım. Patlıcanların kilogram fiyatı otuz dokuz lira. Patateslerin fiyatı on üç lira elli kuruş ve soğanların kilogram fiyatı da dokuz lira yetmiş beş kuruşa düştü. Ve bir kilogramlık kabuklu cevizler kilogram fiyatları iki yüz yirmi dört lira. Burada da taze zencefiller var. Fiyatları altmış dokuz liradan elli dokuz liraya indi. Şimdi de ikinci üründe yüzde elli indirim olan ürünlere geçiyoruz. Burada İçim markasının yüzde bir buçuk yağlı bir litrelik sütleri var. Bazı marketlerde Sek markasının sütlerinde bu kampanya var. İkisinin de fiyatı aynı ve iki tane aldığınız zaman fiyatı altmış üç lira yetmiş beş kuruş. Ve yine İçim markasının yedi yüz elli gramlık tam yağlı süzme peynirleri. Bunların fiyatı yüz doksan beş lira. İkinci ürün yüzde elli indirimli ve ikisinin fiyatı iki yüz doksan iki lira elli kuruş. Bu gördüğünüz iki tane peynirde de ikinci ürün yüzde elli indirimli Binvezir markasının dört yüz elli gramlık tam yağlı olgunlaştırılmış inek peynirleri. Fiyatları yüz yetmiş lira, iki tane ürünün fiyatı iki yüz elli beş lira. Ve Altın Kılıç markasının tam yağlı olgunlaştırılmış inek peynirleri. Bunlar da beş yüz gram, fiyatı iki yüz on dokuz lira. İki ürünün fiyatı üç yüz yirmi sekiz lira elli kuruş.
Ve maden sularında da ikinci ürün yüzde elli indirimli, bekleyenleriniz çoktu. Fiyatı kırk beş lira. İki tane aldığınız zaman ikisinin fiyatı altmış yedi lira elli kuruş. Burada da iki buçuk litrelik La Cola markasının gazlı içecekleri var. Fiyatı elli lira. İkinci ürün yüzde elli indirimli ve ikisinin fiyatı yetmiş beş lira. Ve bakın dondurulmuş böreklerde de ikinci ürün yüzde elli indirimli. Eğer sevenleriniz varsa şöyle patatesli börekler var altı yüz elli gram. Tepsi börekleri fiyatları seksen dört lira elli kuruş. İkinci ürün yüzde elli indirimli ve ikisinin fiyatı yüz yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Bir de şöyle sigara börekleri var. dört yüz gram ve fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. İki ürünün fiyatı elli dokuz lira yirmi beş kuruş. Burada da dört yüz elli gramlık dondurulmuş bamyalar var. Fiyatları doksan dokuz lira. İki tane ürünün fiyatı yüz kırk sekiz lira elli kuruş. Ve Marmara Birlik markasından dört yüz elli gramlık kuru sele siyah zeytinleri. Fiyatı yüz otuz altı lira. İkinci ürün yüzde elli indirimli ve ikisinin fiyatı iki yüz dört lira. Atıştırmalık ürünlere bakalım. Fiyatları şöyle gördüğünüz gibi on bir lira elli kuruş. Eti popkekler. İki ürünün fiyatı on yedi lira yirmi beş kuruş. Ve Ülker Dido çikolatalar yirmi dört lira elli kuruş. İki ürünün fiyatı otuz altı lira yetmiş beş kuruş. Burada da Karamio çikolatalar var. Fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. İki tanesinin fiyatı otuz altı lira yetmiş beş kuruş. Ve Maximus çikolatalar. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş. İki tanesinin fiyatı yirmi dokuz lira yirmi beş kuruş. Burada da Etigong mısır patlakları var. on dört lira elli kuruş ve iki adetin fiyatı yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.